Evet arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu birden ona kadar sayıları öğreniyoruz. Hadi başla.
Bu kaç?
Altı.
Öğrensin. Sen say bir birden ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim.
Ha şimdi anneye sor. Anneye sor.
Altı mı?
Evet.
Evet. Hı?
Dört.
Benim mi?
Ne dedin oğlum sen? Ne dedim ben de?
Ne dedim ben?
Söylesene İbrahim.
Bak. Beş, beş. Bu dört. Bir. Bu, bu, bir.
Bir. Tamam.
Bu kaç?
Beş.
Evet. Bu kaç?
Üç.
Evet. Bu kaç?
Beş.
Beş değil. İki, iki.
İbrahim.
Hı.
İbrahim.
Hı. Aa, ne dedi? İki dedim iki.
Tamam ha.
Bu iki.
Tamam.
On beş.
Ha.
Bilemiyor değil mi oğlum?
Evet. Bu kaç?
Yedi.
Evet. Aferin.
Aferin. Öp bir öp hadi öp bildi.
Bir de
Tamam bildim lan.
Aferin.
bu kaç?
Sekiz.
Sekiz. Sekiz değil. Bu. Bu, bu.
O ne?
Dokuz.
Tamam dokuz.
Bu ne?
On.
On değil.
On. İkisi beraber on.
On.
Heh, tamam.
Bu kaç?
On.
Bu kaç?
Sekiz.
Yanlış söyledi.
Bak. Ben ne dedim sana?
Ne dedim ben?
Ne <laughs>
Ha? Bu değil oğlum mu?
Dokuz, dokuz özür dilerim. Öğretmenim özür dilerim.
Birden ona kadar sen say göster. Hadi oğlum say bir.
Bu
Öğrensin. Sen say bir birden ona kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim.
Ha şimdi anneye sor. Anneye sor. Tamam mı? Hadi sor. Oradan göster.
Biraz de bir tane kulağına sıkalım tamam mı?
Tamam, tamam.
Bir tane
Göster.
On.
bu ne?
Sıfır.
Sıfır mı?
He.
İkisi beraber on. Sade tek olursa sıfır. Doğru.
Bu ne?
Dokuz.
Hangisini gösteriyorum? Bir tanesini göster bakalım.
Dokuz.
Bu kaç?
Dokuz.
Bu kaç?
9.
Dokuz.
He.
Bildi.
He. Bu kaç?
Sekiz.
Oy oy bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bildi bildi devam et devam et sor.
Ne?
Sor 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 sormaya devam et. Göster göster.
Bilmedi.
Hangisini bilemedi?
Bunu.
O o 8 tamam.
Sekiz dedi mi?
Dedi tabii.
He dedi dedi 8 dedi.
Bu ne?
Yedi. Beş.
Bu ne? Ha?
6 o değil mi oğlum?
Altı dedim.
Tamam özür dilerim buyurdum.
On beş.
Tamam.
Hadi başla.
Bu kaç?
Altı.
Öğrensin. Sen say bir birden ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim.
Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.